Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir canlı yayınla da karşınızdayım. Bugünkü canlı yayınımızı aracımın içinden yapıyorum, Volvo'nun içinden. Açıkçası biraz akşam sohbeti niyetine olacak. Ve sormak istedikleriniz varsa da sorabilirsiniz. Arkadaşlar bir de bakın, normalde kanalın sonunda da var. Burada da numaram, şahsi numaram yazıyor. Her türlü her şeyde sorabilirsiniz. Sormak istediklerinizi, yani videoları izleyip de anlayamadığınız yerler olabilir. Veyahut da eksik değinmediğim yerler, atladığım yerler olabilir. Ondan dolayı şuradaki numara benim şahsi numaram, bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, neredeyim ben? Şu anda Küçükbahçe Karaburun'dayım. Hatta size buranın manzarasını da göstereceğim birazdan. Eğer gün batımını daha doğrusu. Ve burayla ilgili gerçekten çok güzel bir yer. Mekan olarak, yer olarak vesaire. Şu anda tatildeyim işte. Öyle yani arkadaşlar. Ay. Hadi gelin size manzarayı biraz göstereyim. Şu camları da kapatayım bu arada. Hadi gelin şu manzarayı size göstereyim. Bu arada. Durun bir dakika. Hoppa. Şunu şöyle alayım. Kamerayı da çevireceğim bu arada. Aslında çift kamera olsa daha iyi olacaktı. Ama şeyde yok. O yüzden. Hoppa. Arkadaşlar yayından sonra da izleyebilirsiniz. Şöyle aracımızın etrafını da gezelim. İsterseniz bir.
Evet. Arkadaşlar. Şöyle geçeyim. En güzel yer burası. Arkadaşlar bakın güneşin batışını buradan izliyoruz. Şuraları hep Yunanistan Sakız Adaları. Sakız Adası arka taraftaki. Öndeki de Sisam Karaada dediğimiz yer. Çeşme tarafı. Burası da Karaburun ve İzmir'e doğru gidiyor. Evet arkadaşlar. Şuradan da ayımız gözüküyor zaten. Bu denizi mahveden şuradaki balık çiftlikleri. Şurada da var bir iki tane ama güneşten gözükmüyor şurada. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, videoyu canlı yayını izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.